Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Burada penceremizin bu contaları hep güneşten kötü oldu. Çünkü burası güneşin ilk doğduğunda hemen gelen bir yerde. Bundan dolayı burası ve şuraları hep kötü oldu. Artık silinmiyor dahi bile. Zorlukla temizleyebiliyoruz. Buraları değiştirmeye karar verdim. İnternetten sipariş verdiğim linkini bulabilirsem, çünkü geçen sene sipariş vermiştim. Baktım ki şu uyumlu diye tahmin ediyorum. Çünkü daha önceki geçen sene şu kanallarımı hep yenilemiştim. Şurası tam denk gelmediği için şey yapmamıştım, çok önemsememiştim. Ama şimdi ise burasını değiştireceğim. Hep birlikte görelim. Öncelikli olarak buralarını çıkarmamız gerekiyor. Bu şekilde düz tornavidayla kendinize doğru kanırttığınızda gelecektir. Evet, tornavidanın ucuyla şuradan çıkarttığım şeyi, bu arada bir yandan da bakalım ki uyumlu mudur acaba diye. Herhalde uyuyacağını düşünüyorum. Fıratpen'in bu lastikleri maalesef çok kaliteli değil. Kimileri birkaç senede bozulduğunu söylemişlerdi. Bu konuda da haklılar galiba. Ben bunun tamamını çıkarıp yeniden yenisini takmaya başladığımda çekime kaldığımız yerden devam edeceğim. Eskisi artık iyice yıpranmış ve yırtılmaya başlamıştı. Burada da görüldüğü üzere. Şimdi bunu bırakıyoruz ve yerine buna şey takıyoruz. Bunu takmaya başlamadan önce kimileri şuradan aşağıdan başlıyor. Şöyle ilk girişini yaptıktan sonra buradan böyle yukarı doğru çıkartıyoruz. Tabii yukarıda bir cam.
İyice yukarıya çıkartıyoruz. Hatta olmazsa bunu buradan tekrardan şöyle bir ince bir birleşme kesidi yapmamız lazım ki rahat, tam otursun ki su almasın ya da soğuk hava gelmesin. Şurasını hafifçe şöyle keseceğiz ve daha sonrasında elimizle şu şekilde güzel bir şekilde oturtuyoruz. Evet. Bunu böyle devamlı takıyoruz ki bir yandan da yukarıya da şey yapıyoruz. Burada en son yukarı doğru ittireceğiz. Çünkü birbirine tam yapışması gerekiyor ki soğuk hava ve yağmurun geçmemesi için. Umarım sizler de evinizde bu tür basit şeyleri dışarıdan temin ettiğiniz ürünlerle rahatlıkla yapabilirsiniz. Evet, taktım. En son yukarısını da şöyle birleştirdikten sonra tabii ki de dediğim gibi şurada şeyini de yapacağım, hizalamasını. Daha sonrasında ise aşağıdan da şuradan uygun bir şekilde kesim yapıp buraya yapıştıracağım. Eğer girmekte zorlanırsanız kimileri V kırk, V D kırk düzeltiyorum. Ee, kimileri ise e, sabun gibi çeşitli kayganlaştırıcı ürünlerle takabileceğimizi görmüştüm YouTube kanallarında. Siz de eğer zorlanırsanız bu şekilde destek alabilirsiniz. Beni, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar dilerim.